Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinde duyurdu. Okullarda iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim dönemi sona eriyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinde yaptığı açıklamada talep edenlere basılı karne ve mezuniyet diploması verilecektir açıklaması geldi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı sonu nedeniyle bakanlık tarafından tüm kademelerdeki öğrencilerin karne ve başarı belgeleri on sekiz Haziran'dan itibaren e-okuldan erişime açıldı. Talep eden öğrencilere okul müdürlüklerince basılı karne, başarı belgeleri ve mezuniyet diploması iki Temmuz'dan itibaren verilecek. Bakanlığımızın yirmi bir Haziran'dan itibaren okul öncesi ilkokul ve ortaokullarda öğrencilerin ihtiyaçlarına göre akademik, fiziksel, sosyal, duygusal, kültürel ve sportif alanlarda etkinlikler düzenlendi açıklaması geldi. Bu süreçte uzaktan eğitimde lise öğrencilerin daha fazla desteklenmesine ihtiyaç duyulduğunu tespit edilen başta sosyal, sportif ve kültürel etkinlikler olmak üzere tüm alanlarda eğitim öğretim faaliyetleri yapıldığı açıklaması geldi. Ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci döneminin son iki haftası içinde yapılması gereken sorumluluk sınavları iki Temmuz'dan itibaren tamamlanmış olacaktır açıklaması da Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde yayımlandı. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.